Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. otuz, gördüğünüz gibi şimdilik otuz bir elmasım var. Yani ben maske Spike'la ilgili e, kostümü var Sakura Spike ama maske Spike'ı da istiyordum yani, çok güzel bana geliyordu. Hani farklı farklı karakterlerin yüzlerini şekletmişlerdi ama hani şimdi artık e, Brawl Pass'tan aldım elması, on elması da aldım. Şimdi otuz bir elmasım oldu, bunu alıyorum. Sizin gözünüz önünde. Ve maskeli Spike hayırlı olsun. Hemen hemen bir tane de maskeli Spike'la oyun oynayayım. Bir tane de Barley ile oynayacağım. Yo, maskeli Spike, Sakura Spike değil. Nerede? Heh, burada. Bu. Brock, Brock olmasın ya. Neyse, fark etmiyor. Arkadaşlar size maskeli Spike söyle, söyle sever seviyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Bir de en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter ee, ya bir ara sekiz bitti ama hani, hani uzun bir süre sekiz bitti ama sanki biraz Gale gibi oldu ya. Ben benim şu anlık en sevdiğim karakter Gale. Hemen şöyle tipine bakayım. Fena da değil yani. Şöyle size sıkarım ben. Sık sık sık. Ben bir geri çekileyim. Jack sen bir benden uzak dur. Bunu ye. Bir tane daha. Biriniz yiyin, tamam. Bu oyun istediğim gibi başlayayım. Başlamadı. Brock neredesin? Aa, vurdun mu orada? Tara'ya. Ben de tarayayım. <laughs> Vurdum, oradasın, gördüm. Ya ölme ölme. Şunu bir yiyin. Tamam. Şunu Brock'u gel, gelme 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 gelme. Neyse, daha yapacak bir şey yok, öldüm. Ama ultim açık. Güzel. Uf, Tara on tane yük almış. Biz ona biz onu ne yap biz onu yenemeyiz ki. Piper seni gördüm. Böyle seni kapatacağım. Piper gitme. Piper yapma. Piper yapma. Emz gelme. Gel yap gelme ya. Tamam, kaç kaç daha kaç daha. Kaçsana, nereye gidiyorsun? on bir yüklü adamın üstündeki üstüne mi gidiyorsun, canı tam değil bir de. Hani tam olsa da fark etmiyor. on bir yüklü adam. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, ya boş takım arkadaşlarını sevmiyorum ya. Ben de iyi değildim ama bu tur. Ama gerçekten ya niye gidiyor ki? Can az. on bir yüklü Tara'nın üstüne gidiyor. Takım arkadaşının yanında o bir yüklü olsa da. Şaka gibi ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş aksesuarları da toplama gibi de bir hedefim var. Hani karakter de açayım da aksesuar da alayım. Hani yavaş yavaş en azından hesap gelişsin. Tek kupa kasmak yetmiyor. Aa, Jackie bir anda Spike'ın önüne geçti. Spike eksi yedi diye az önce. Neyse. Nerede Barley? Nerede Barley? Nerede? Burada. Aldım bunu. Başlayayım. Arkadaşlar umarım size arkadan sesler gelmiyordur. Rahatsız olabilirsiniz. Hani şu an kendi ev, bizim kendi evimde değilim. Yani o yüzden dedem dedemlerin yanındayım şu an. Köye geldik. Umarım yani rahatsız olmuyorsunuzdur. Spike bunu ye. Spike neredesin? Spike seni alırım. Spike seni alırım. Öl hemen. Tamam, takım arkadaşımı bekleyeyim. Şöyle bir gülücük atayım. Hadi. on beş saniye. Bilmiyorum ki. Yani arkadaşlar hani on, hani kısa olsa herkes direkt ölebilir ama hani direkt ölmeyi ter... Neyse güle güle. Ben kapatmam lazım videoyu.